Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir kutu etkinliği geldi. Bu videomuzda yüz R L T değerinde kutu açılışı yapacağız. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce birkaç duyurumuzu yapalım hemen. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın öncelikle. Bir diğer duyurumuz Telegram'a veya Discord sunucularımıza gelmeyi unutmayın. Özellikle Discord'a gelebilirsiniz. Çünkü bundan sonra çekilişlerimizi oradan yapacağız. Daha farklı kripto para çekilişleri de olacak. Onun için videonun açıklamalarında bulunan Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yavaş yavaş çoğalıyoruz. Farklı oyunlar, farklı uygulamalarda gelecek. Yeni uygulamalarımız da olacak. Yani yeni tanıttığımız uygulamalar. Onun için kesinlikle Discord'umuza katılmayı unutmayın. Şimdi sizlerle birlikte hemen şu etkinliğimize bakalım. Yeni kutu etkinliğine bakalım. İki gün sürecek bir etkinlik olacak. Daha önce de zaten böyle şeyler gelmişti hatırladığınız gibi. üç tane farklı kutumuz var şu anda. iki R L T, yedi R L T ve on iki R L T'lik kutular. İçerisinde hemen şöyle iki R L T'ye bakalım. İçerisinde gördüğünüz gibi iki yüz bin Satoshi ödül var. Büyük ödül iki yüz bin Satoshi veya Amphiminer çıkabilir. İçerisinde bir tane daha miner koymuşlar bu arada. Ve R L T ödülleri var. yedi R L T'likte bir milyon Satoshi ödülü var. Yani sıfır nokta sıfır bir Bitcoin yapıyor bu da. Büyük ödül. Ve yine burada da bir Amphiminer ve aynı miner'dan bir öncekindeki miner'dan bir tane daha var ve aşağıda R L T ödülleri devam ediyor. on iki R L T'likte ise iki buçuk milyon Satoshi var. Yani sıfır nokta sıfır yirmi beş Bitcoin ve yine aynı burada da Amphiminer ve bir tane de Satoshi Legacy Miner'ından varmış. Aşağıda da yine R L T ödülleri mevcut. Şimdi biz yüz R L T değerinde kutu açılışı yapacağız dedik. Şu anda yüz beş R L T'miz var. Bakalım nasıl çıkacağız? yüz beş R L T ile girip nasıl çıkacağız? yedi R L T'lik ve on iki R L T'liklerden açacağım. Hadi başlayalım. Bakalım şansımız nasıl olacak. Şöyle ilk kutuyla başlayalım. yediden yedi aldık. Bununla birlikte zaten mini etkinlikte de birazcık ilerlemiş olacağız. İlk kutumuzu açtık. Şimdi ikinci kutuyla bakalım ne gelecek. Beyaz geldi. üç R L T ile devam ediyoruz. Üçüncü kutudayız.
Tekrar yedi verdi. Dördüncü kutudan bir daha yedi verdi. Beşinci kutudan şöyle güzel bir şey gelsin. on dört geldi. Bak bu güzel oldu. Şöyle altıncı kutu. Yine beyaz. yediden devam. Bir kez daha yedi. Yani gelsin bakalım, devam edelim. Hadi buradan güzel bir şey gel ya. Hadi bakalım. Ya niye hep yedi geldik? onuncu kutuyu da şöyle açalım. Vay be. on birinci kutudan da abi yine yedi geldi. Ya niye? Biraz daha yüksek gelsene ya.
Tabii efendim.
Şimdi iki tane de on iki R L T'likten açalım ve bakalım ne olacak. Buradan da sekiz R L T geldi. Son kutumuzdan da hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Yani yüz R L T değerinde açılış yaptık. on bir tane yedi R L T'likten açtık. yetmiş yedi R L T yapar orası. Ve iki tane de on ikilikten açtık. Yani yüz bir R L T değerinde kutu açılışı yaptık aslında ve yüz beşten doksan beş R L T'ye düştük. on R L T zararımız oldu. Evet, burada biraz kötü bir açılış oldu ama, e, mini etkinlikte biraz ilerlemiş olduk. Elimdeki R L T'yi tabii ki burada bitirmeyeceğim. Kalan R L T'lerle artık yani craft yaparım veya yeni minerlar alırım. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Sizler de şansınıza göre buradan Bitcoin veya Amphiminer kazanabilirsiniz. R L T ödülleri de var evet ama yani büyük R L T ödülleri yok tabii ki. Diğer kutularda olduğu gibi büyük R L T ödülleri yok. Onun yerine Bitcoin ve Amphiminer'ından var. Buradaki bu Amphiminer'ını bu arada satamıyorsunuz markette. Yani kullanmanız gerekiyor ama on P H değerindeki bir miner'ı da bir zahmet yani kullanırım bana çıksa ama tabii ki çıkmadı. Bir tane de ikilikten atalım hadi şansımıza bakalım ne gelecek derken maalesef beyaz geldi oradan da.
Yani şanssız bir kutu açılışıydı aslında. yüz beş R L T'miz doksan dörde düşmüş oldu. Ee, bu şekildeydi. Etkinlik bu şekilde iki gün sürecek bir etkinlik. Sizler de isterseniz buradan bu kutulardan açarak Bitcoin kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Discord sunucumuza tekrar hatırlatıyorum, katılmayı unutmayın. Bir beğeni bırakıp kanala da abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.